Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Sence ne videosu? Brawl Stars. Arkadaşlar en sevdiğiniz videolardan bir tanesi. Brawl Stars'ı seviyorsunuz diye ben de açtım. Arkadaşlar hangisini seçeyim? Siz karar verin. Amber mı, bu mu? Yoksa Darryl mi, Emz mi, Dynamike mi? Brock mu, El Primo mu, Colt mu, Shelly mi, Kuz mu, Bull mu, Nita mı, Rosa, Jesse, Jackie, Edgar, sekiz bit, Bo, Po, Poco, Frank. Ha, bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da. Arkadaşlar bu arada bir tane kostüm al, kostüm almışım şunda. Daha demin açtım ya. Hadi bir kere sizin için bununla oynayayım. Arkadaşlar bu arada e, şey herkesi yen, yeneceğiz. Çok kolaylar. Bakın arkadaşlar menzilde şey zaten. Arkadaşlar ben buradakileri alırım. Arkadaşlar bir vuramadım ya şuna. Arkadaşlar tek attı ya. On. Of. Kardeşim nasıl? Ben aldım adamını.